Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte son oyuncu Skywars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, hızlı bir giriş yaptım biliyorum. Ee, haritamız Taş Dünya arkadaşlar. Hemen başlayalım. altı saniye kaldı. Ee, arkadaşlar son oyuncu Skywars'ın gelmesi için like atın. Ben de ona göre çekeyim. Ee, seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Ona göre e, çekeyim diyorum. Siz de yorumlarda belirtirseniz çek falan diye. Hem devam edeyim arkadaşlar şöyle. Ee, şunu giyelim. Şöyle tamam, güzel itemlerimiz çıkmış ama kılıcımız yok. Taş kılıç yapacağım şurada hemen. Aşağıda şey yoktu değil mi? Evet yoktu, hatırlıyorum. Hemen koyalım şöyle bir taş kılıç. Şöyle envanter düzenini çekip şunu alayım da aşağı atacağım. Ee, envanter düzenimizi yapalım. Yaptıktan sonra yanındaki adamlara gidebiliriz. Şöyle yapalım. Seni yukarı alalım. Şöyle işte T N T dağıtalım. Gerek yok. Ben şöyle yandaki adamlara mı gitsem? Şu yandaki adamı öldürmüş galiba. Hemen şöyle yandaki adama doğru. Tamam. Şöyle atlayalım. Şöyle lava alalım ki. Şöyle yapacağım. Kilit yiyeyim galiba. Lavımı kapattı. Ne yapsam diye düşünüyorum. Kaçsam mı bilmiyorum ki. Acaba şuraya su koysak yerler mi? Ben hadi çıkıyorum ben. Size güle güle. Tamam. Şöyle hemen bu adamı düşürtebilirsek tamam. Düş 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 düş. İkili team ya. Tamam, bunu kestim. Sen de git, sen de git. Tamam, ikili team'i dağıttık arkadaşlar. Güzel bir şey yaptım. Aşırı derecede güzel oldu bu benim için. İkili team'i dağıttım ya. Helal olsun bana. Hiç dağıtacağımı düşünmüyordum. Tüy, of. Şu güzelliğe bakın, ne güzel. Oha. O ne güzellik. Ayakkabıma gelin arkadaşlar. Gördünüz mü ayakkabının efsunlarını? Şöyle bir daha bakın. Tüy düşücü üç, patlama koruması üç. Çüş diyorum artık. on yedi tane de T N T. Yuh. on yedi tane T N T. Hani aklım almıyor. Bir şey mi yaptılar bunu? Tamam, on sekiz tane olsun. Bu el T N T'ye ihtiyacımız var galiba. T N T şeyle T N T şey olsaydı, çakmağım olsaydı çok güzel olurdu da. Herhalde düğmeyle yapacağız.
Biraz düğme yapalım şuradan. beş tane düğme yeter. T N T yapmak için. O iki tane gitmiş. Kaç, tamam. Bir tane deneyeyim dedim. Düğmeyle oluyor mu? Oluyormuş. Şu adam bana mı geliyor yoksa bana mı öyle geliyor? Bana mı geliyor yoksa bana mı öyle geliyor? Çok güzel bir cümle kurdum. Tek gitmem lazım. Şu kırmızı ışık geliyor. Şöyle bir şey yapsam olur mu? Gider mi acaba? Tamam, benden bu kadar. T N T fırlatmadı ya. Ama sen bir düş bakayım. Düşmedi, tamam. Önemli değil. Şuraya çekiyorum. Direkt gelirse atacağım. <laughs> Ha, düşürttüm adamı. Tam sahne sesinde düşürttüm. Küfür etti arkadaşlar. Sapıklar ya. Niye küfür ediyorsunuz ki yani? Ne zorun vardı küfür ediyorum. Şimdi diğer adam nerede? Diğer adam orada. Şimdi ona cidden T N T mi bıraksam? Ne yapsam? Şöyle bir golden apple yiyeceğim. Bir de hızımı basacağım. Şöyle T N T'mizi, lavımızı falan alalım. Şu adam geliyor ama. Hemen şu adama gireceğim, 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 gireceğim. Kazandım arkadaşlar. Bu elde kazandım. Oley. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.